Hepinize merhaba arkadaşlar yeniden. Bugün sizlerle beraber e, videomuza devam ediyoruz. Üçüncü bölüm e, Yaşam Parkı'nı tanıtıyorum videosu. Üçüncü bölüm. Şimdi arkadaşlar e, camimizi göstereceğiz bu videoda ve farklı farklı iki yere dolaşacağız. Camiden yakından başlayayım dedim. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere akülü arabalar e, oluyor. E, yazın kışın tabii ki de hava soğuk olduğu için olmuyor. Yazın e, yani çocuklar ve ben de bindim. <laughs> Kardeşimle beraber biniyorum bazen. E, akülü arabalarda sürüyor. Buraya yakında çok güzel bir yer yapacaklarmış. Yani böyle trafik ışıklı Samsun'da Samsun'da da böyle bir şey var. E, aynı. Camimiz var burada. Şurada da abdest alma yeri gösterelim. Yani gördüğünüz üzere ışıklandırmalar. Ee, tam bir şölen alanı resmi. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık ileriye gidelim. İleriye. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle bir şurada restoran var gördüğünüz üzere. Korona zamanında her taraf kapatıldığı için burası da kapatıldı. Yani daha yeni yeni açıldı arkadaşlar. Yeni yeni. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz üzere e, bisikletlerimiz var. Buradan bilet alıyorsunuz. Ondan sonra biniyorsunuz. Böyle böyle bildiğiniz sürüyorsunuz. Yani çok güzel. Bir de şurada da şurada da deniz bisikletleri var. Orada görüyorsunuz. Deniz bisik- bisikletleri böyle böyle gidiyor. Tabii güvenlikler de var yani güvenlik altında. Bu tarafa doğru e, arkadaşlar şimdi devam ediyoruz, gidelim. Evet arkadaşlar e, şimdi de e, farklı bir yere geldik. Gördüğünüz üzere. Burada burası dar bir sokak arkadaşlar. Şöyle marketi var. Buralar kapalı arkadaşlar. Şurada da herhalde eskiden şey varmış. E, müzik aletleri satılıyormuş. Gördüğünüz üzere zaten gitar falan filan var. Böyle darbuka, o tür şeyler. Gelin. Şurada tahta şeyler var. Bildiğiniz üzere çok güzel dar bir sokak. Kendinizi böyle e, kendinizi böyle rahat hissediyorsunuz. Sakin yer. Zaten o taraf hep e, böyle çok şey sesliydi. Burası sakin, huzurlu bir yer. Tahtalarla yapılmış şeyler. Yüzde yüz tahtadan yapılmış.
Evet, yepyeni şeyler de gelecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası da geleceği işaret ediyor. Neyse arkadaşlar. E, bugünlük de bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. E, bu tür videolar gelmesin, like atıp abone olmayı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.